Kullanabilirsiniz. Ben kara buğday koymak istiyorum çünkü içerisinde bulgur olmayacak. Siz dilerseniz normal bulgur koyabilirsiniz. 1 su bardağı kırmızı mercimek, 4'te 1 pirinç, 4'te 1 kara buğday, greçka. Hepsini güzelce tenceremize yıkadıktan sonra alalım. Ve soğan ilavesi yapıyorum. Tencerem bu arada kızmış. Kızgın tencerede zeytinyağını rahatlıkla kullanabilirsiniz. O şekilde yanmayacaktır. Şöyle güzelce soğanlar ölene kadar kavuralım. Aynı zamanda içerisinde bir adet ezilmiş sarımsağım var. Kavrulan soğan ve mercimeklerin üzerine 7 su bardağı suyumuzu ekleyelim. Ve güzelce yumuşayıncaya kadar pişirelim. Çorbamız güzelce kaynamaya başladı. Tuzunu ilave ettim ve şöyle bir bardakta kemik